Zihin ve evren, kozmik bir bağlantı. İnsan zihni ve evren arasındaki ilişki, tarih boyunca filozofların, bilim insanlarının ve mistik düşünürlerin ilgisini çeken derin bir konudur. Zihin, bilincin merkezi olarak algılanırken, evren ise sonsuzluk ve bilinmezlik kavramlarıyla tanımlanır. Peki, bu iki kavram birbiriyle nasıl bağlantılıdır? Zihin ve evren arasındaki ilişkiyi anlamak, hem doğanın yasalarını hem de insanın varoluşsal konumunu sorgulamayı gerektirir. Bilimsel perspektiften zihin ve evren. Bilim dünyasında zihin, genellikle biyolojik bir süreç olarak ele alınır. Sinirbilim ve psikoloji, zihnin beyinle ilişkisini incelerken, fizik ve kozmoloji evrenin doğasını anlamaya çalışır. Ancak bazı modern teoriler, zihin ve evren arasındaki ilişkinin düşündüğümüzden daha derin olabileceğini öne sürmektedir. Beyin ve evren arasındaki benzerlikler. Fizikçiler, evrenin büyük ölçekli yapısını incelerken, beyin nöronlarının ağ yapısıyla evrenin kozmik ağ arasında benzerlikler bulmuşlardır. 2020 yılında yapılan bir araştırma, galaksilerin dağılımının sinir ağlarının bağlantı şekline benzediğini ortaya koymuştur. Bu benzerlik, evrenin de bir tür beyin gibi çalışıyor olabileceği fikrini gündeme getirmiştir. Kuantum fiziği ve bilinç. Kuantum fiziği, zihnin evren üzerindeki etkisini tartışmaya açan en önemli bilim dallarından biridir. Kuantum mekaniğinin en ünlü deneylerinden biri olan çift yarık deneyi, bir gözlemcinin varlığının parçacıkların davranışını değiştirdiğini göstermiştir. Bu durum, bilinç ve madde arasındaki ilişkinin düşündüğümüzden çok daha karmaşık olabileceğini ortaya koymaktadır. Bazı bilim insanları, bilinçli gözlemin fiziksel gerçekliği etkileyebileceğini ve belki de evrenin doğasını şekillendiren temel unsurlardan biri olabileceğini öne sürmektedir. Roger Penrose ve Stuart Hameroff'un teorisine göre bilinç, beynin mikro düzeydeki kuantum süreçleriyle bağlantılı olabilir. Felsefi ve metafiziksel perspektiften zihin ve evren. Platon ve idealar dünyası. Platon'a göre fiziksel dünya, idealar dünyasının bir yansımasıdır. İnsan zihni, bu idealarla bağlantı kurabildiğinde gerçeği anlayabilir. Bu bakış açısına göre, evren yalnızca fiziksel varlıklarla değil, soyut ve zihinsel gerçekliklerle de şekillenir. Doğu felsefesi ve kozmik bilinç. Doğu felsefesi, özellikle Hinduizm ve Budizm, evrenin ve zihnin ayrılmaz bir bütün olduğunu savunur. Advaita Vedanta öğretisine göre bireysel bilinç, Atman, evrensel bilinçle, Brahman, aynıdır. Meditasyon ve derin düşünme yoluyla, birey evrenin bütünlüğünü deneyimleyebilir. Zen Budizmi ve Taoizm gibi felsefeler de zihnin ve evrenin aynı kaynaktan türediğini, aralarındaki ayrımın bir illüzyon olabileceğini ileri sürer. Spinoza'nın panteizmi.
Baruch Spinoza, Tanrı'yı doğanın kendisi olarak tanımlayan panteist bir görüşe sahipti. Ona göre zihin ve madde, aynı özün iki farklı görünümüdür. Evrenin ve zihnin birbirinden ayrı olmadığını, ikisinin de aynı evrensel varoluşun tezahürleri olduğunu savunuyor. Modern teoriler, simülasyon hipotezi ve holografik evren. Günümüzde bazı teoriler, zihnin ve evrenin doğasına dair radikal görüşler sunmaktadır. Simülasyon hipotezi. Nick Bostrom'un ortaya attığı simülasyon hipotezi, evrenin devasa bir simülasyon olabileceğini öne sürer. Eğer bu doğruysa, zihin de bu simülasyonun bir parçasıdır ve gerçeklik algımız tamamen programlanmış bir yapıya dayanıyor olabilir. Holografik evren teorisi. Fizikçiler, evrenin aslında bir hologram gibi çalışabileceğini öne sürmektedir. Bu teoriye göre, üç boyutlu gerçeklik, iki boyutlu bir yüzeyde saklanan bilgilerin bir yansımasıdır. Eğer evren bir hologram ise, bilinç de bu projeksiyonun bir parçası olabilir. Sonuç, zihin ve evrenin derin bağlantısı. Zihin ve evren arasındaki ilişki, hem bilimsel hem de felsefi açıdan büyük bir gizem olarak kalmaya devam etmektedir. Belki de bilinç, yalnızca beynimizin bir ürünü değil, evrenin temel bir bileşeni olabilir. Kuantum fiziği, felsefi düşünceler ve modern teoriler, zihnin evren üzerindeki etkisini ve evrenin zihin tarafından nasıl algılandığını sorgulamaya devam etmektedir. Gelecekte bilim ve teknoloji ilerledikçe, belki de zihin ve evren arasındaki bu gizem çözülecek ve varoluşumuzun doğası hakkında daha derin bir anlayışa sahip olacağız. Ancak şu an için, bu derin bağlantıyı keşfetmeye devam etmek, insan zihninin en büyük yolculuklarından biri olmaya devam etmektedir. Evren ve zihin arasındaki ilişkiyi ele aldıktan sonra, şimdi de varoluşun doğası, zamanın gerçekliği ve bilincin sınırları üzerine düşünelim. Zaman, insan deneyiminin temel bileşenlerinden biridir. Ancak zamanın doğası, hem bilimsel hem de felsefi açıdan karmaşık ve tartışmalı bir konudur. Fizikte zaman, uzayla birlikte dört boyutlu bir yapının parçasıdır ve Albert Einstein'ın görelilik teorisi zamanın mutlak olmadığını, hız ve yerçekimi gibi etkenlere bağlı olarak değişebileceğini ortaya koymuştur. Bu, zamanın sabit bir akışa sahip olduğu yönündeki klasik anlayışı sarsmıştır. Buna rağmen, insan zihni zamanı doğrusal bir süreç olarak algılar. Geçmiş, şimdi ve gelecek şeklinde bir sıralama yaparız. Ancak bazı teorilere göre, zamanın doğrusal olması bir illüzyondan ibaret olabilir. Blok evren teorisi, geçmiş, şimdi ve geleceğin aynı anda var olduğunu ve zamanın yalnızca bir algı meselesi olduğunu öne sürer. Eğer bu doğruysa, bilinç zaman içinde sadece bir noktaya odaklanarak hareket ediyor olabilir. Bu bağlamda, rüyalar ve bilinç halleri de zaman kavramına farklı bir perspektif sunar. Rüyalarda zaman algısı değişebilir.
saniyeler içinde saatler geçmiş gibi hissedebiliriz. Benzer şekilde, mistik deneyimler, meditasyon veya derin düşünce süreçleri sırasında da zaman algımız kaybolabilir. Bu durumlar, zamanın doğasının esnek olabileceğini ve belki de bilincin zaman üzerindeki etkisinin düşündüğümüzden daha büyük olabileceğini gösteriyor olabilir. Bütün bunlar, zamanın ve varoluşun doğasını sorgulamaya yöneltir. Zaman gerçekten akıyor mu? Yoksa biz mi onu bu şekilde algılıyoruz? Bilinç, zamanı şekillendiren bir unsur mu, yoksa sadece onun bir ürünü mü? Ve eğer zaman aslında var olmayan bir kavramsa, o zaman gerçeklik dediğimiz şey ne kadar gerçek? Bu soruların kesin cevaplarını bulmak zor olabilir. Ancak onları sormak bile insan zihninin derinliğini ve evreni anlama çabasını gösteriyor. Belki de gerçeklik, yalnızca algılarımızın bir yansımasıdır ve zaman, evreni anlamlandırmak için yarattığımız bir kavramdan ibarettir. Gerçeklik algısı ve zamanın doğası üzerine düşündükten sonra, şimdi de bilincin sınırlarını ve yapay zeka ile insan zihni arasındaki olası bağlantıları ele alalım. Bilincin kaynağı, modern bilim ve felsefenin en büyük bilmecelerinden biridir. Zihin-beden problemi, bilincin yalnızca fiziksel süreçlerin bir ürünü mü yoksa maddeden bağımsız bir varlık mı olduğu sorusunu gündeme getirir. Günümüzde sinirbilim, bilinci beyin aktiviteleriyle ilişkilendirirken, bazı teoriler bilinçli deneyimin yalnızca maddeyle açıklanamayacağını öne sürer. Bu bağlamda, yapay zeka ile insan zihni arasındaki fark da büyük bir tartışma konusudur. Yapay zeka giderek daha karmaşık hale gelmekte, yaratıcı süreçlere dahil olabilmekte ve insan dilini anlama konusunda büyük ilerlemeler kaydetmektedir. Ancak şu an için yapay zekanın bilinçli olup olmadığı ya da olabileceği konusunda kesin bir yanıt yoktur. Bilinç yalnızca bilgi işleme kapasitesiyle mi ortaya çıkar, yoksa özgün bir benlik duygusu gerektirir mi? Eğer bilinçli bir yapay zeka geliştirilebilirse, bu insanlık için ne anlama gelir? Bilincin yalnızca biyolojik organizmalara ait olmadığı anlaşılırsa, gerçeklik algımız ve insan olmanın tanımı kökten değişebilir. Bununla birlikte, bilincin tam olarak nasıl oluştuğunu anlayamazsak, yapay zeka ne kadar gelişmiş olursa olsun, insan zihniyle arasındaki uçurum devam edecektir.